Adıyaman Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından Özel Anneler Anlatıyor başlıklı panel düzenlendi.
İçin eğitimlere katıldım. Ben Furkan için ne yapabilirdim? Hangi yol izleyebilirdim? Daha fazlasını hep yapmak istiyordum. Adıyaman'ı biliyorsunuz, küçük bir yer. Doktora götürdüğümüz zaman İstanbul'a veya İzmir'e taşımamızı söylediler. Eşim işçi olduğu için böyle bir şey mümkün değildi. Biz ne yapabilirdik? Evimiz müstakildi, salıncağımız vardı. Yani bir nevi şanslıydık. Hani komşu çevresinde baskımız yoktu. Yani çok güzel bir yol aldık diyebilirim. Tabii zorlukları da var.
Mustafa Vehbi Koç Konferans Salonu'ndaki panele Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, ADYÜ Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Seval Kızıldağ Şahin, Adıyaman Otizm Derneği Başkanı Zeynal Abidin Şenlik, özel gereksinimli çocuklar ve aileleri, üniversitenin akademik ve idari çalışanlarıyla öğrenciler katıldı.
Yapabilirdik. Evimiz müstakildi, salıncağımız vardı. Yani bir nevi
Moderatörlüğünü Eğitim Fakültesi öğretim üyesi aynı zamanda ADYÜ Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı Profesör Doktor Nazife Karadağ'ın yaptığı panelde özel gereksinimli çocukların anneleri Emine Akgün, Emine Yavuz, Hatice Sarıkaya ve Zehra Kasar panelist olarak yer aldı.
Neler hissettiniz?
Şimdi şöyle biz Yusuf.
Anneler hayat mücadelelerini, yaşadıkları zorlukları ve çocuklarıyla kurdukları özel bağları samimi bir dille katılımcılarla paylaştı. Duygusal anların yaşandığı programda dinleyiciler zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadı.
Zannediyordum ki Yağmur adam gibi benim de çocuğum. Hani konuşacak, işte hayatı daha yumuşak geçirecek. Ama olmadı.
Panelin sonunda ADYÜ Devlet Konservatuarı akademisyenlerinden Doktor Öğretim Üyesi Emirhan Güler, Doktor Öğretim Üyesi Sultan Bilget Güçlüer ve öğretim görevlisi Tekin Doğan tarafından müzik dinletisi gerçekleştirildi. Program belge takdimi ile sona erdi.